Anne!
Nilüfer, Nergis, Lale. Ay, ne oluyor çocuklar? Niye ilk defa görmüş gibi bakıyorsunuz öyle?
Çok güzel olmuşsun.
Anne güzel ötesi yıkılıyor ya.
Anne vallahi tutu maşallah ha. Ha.
Ay, öylesine giyindim ayol.
Anneanne çok güzel olmuşsun. Bayıldım.
Öylesine.
Tamam canım ya bir parça özenmiş olabilirim. Ay bu şapkayı yıllardır giymiyordum mesela. Aklıma geldi giydim. Bundan sonra böyle. Bundan sonra kendime bakacağım.
Anneciğim bak tabii ya bak.
Biz zaten sana hep bak diyoruz.
Anneciğim kendine bak tabii de. Yoksa biriyle mi tanıştın?
Biriyle mi tanıştın?
Anne sen babamın mektuplarını o yüzden yırttın.
Mektupları mı yırttın?
Çöpe bile attı. Hangi mektupları babamla olan?
Ne?
Kesin biriyle tanıştın.
Hadi doldurun. Biraz daha doldurun kendinize. Ay deli misiniz be? Allah aşkınıza yani kendime bakmam için illa hayatımda birinin olması mı gerekiyor? Ben kendim için kendime bakıyorum. Bu kadar. Ha kilo da vereceğim. Birkaç kilo fazlamı da gördüm. Aerobiğe de başlayacağım. Her şeyi yapacağım bundan sonra.
Yürü be anneanne.
<laughs> İşte senin lafın. Ay çok baktınız. Aa vallahi nazarınız değecek. Gidin gidin.
Bir şeyler karıştırıyor ama.
Kesin kesin.
Neyse hadi çıkalım hadi.
Soramıyor. Hadi kız. Hep bağırıyor. Sorulur mu ona?
Haluk Bey, kuyumcuya uğrayacağınızı söylemiştiniz efendim.
Evet.
Yıldız Hanım'ın sürekli gittiği bir yer var. Sizi oraya götürüyorum efendim.
Yıldız'ın sürekli alışverişe gittiği bir yerse muhakkak elegan şeyler bulabiliriz.
Buyurun hanımefendi.
Mersi.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Lütfen önce hanımefendiyle ilgilenin.
Teşekkür ederim. Ben böyle bir kolye bakmak istiyorum ama özel bir şey olsun. Örneğin lale şeklinde falan olabilir.
Tabii hemen göstereyim.
Teşekkürler.
Siz nasıl bir şey bakmıştınız?
Ben de özel bir şeye bakıyorum.
Tabii size de birkaç model göstereyim hemen.
Bu. Beğendim onu, çok beğendim hem de.
Ne güzel, hemen karar verdiniz.
Aslında ben böyle çabuk karar verebilen bir insan değilim ama ne aradığımı biliyordum. Ne demişler? Ne aradığını bilmeyen bulduğunu anlamaz.
Claude Bernard.
Pardon?
Oh, sorry. Claude Bernard'ın bir sözü efendim.
Ha, iyi demiş ama. Fena değil yani.
Sizce bu nasıl?
O kime alacağınıza bağlı, karınıza mı, kızınıza mı?
Yok yok efendim, evli değilim. Çok sevdiğim yeğenimin nikahı var, onun eşini alıyorum.
Bence <laughs> çok zarif, elegan.
İşte bu. Sizin gibi zarif ve güzel bir hanımefendi de bu etkiyi uyandırdıysa bence bu doğru karardır.
Teşekkür ederim.
Ben bu küpeleri alıyorum.
Tabii kolyeleri ve küpeyi hemen hazırlıyorum.
Şimdi fiyatı nedir bunun?
6.000 lira.
Bu işçiliğe, sanata çok bir bedel değil efendim.
Öyle mi? Ben sıkı bir pazarlıkla bunu 5.000 liraya alırdım ama bir havam var şimdi, bozamam. Sarın. Alıyorum.
Tabii siz beklerken ben size bir kahve ikram edeyim.
Çok iyi olur. Sade lütfen.
Benimki de sade olsun.
Peki efendim.
Kahvenin kokusunu bile özledim.
Öyle mi? Yasak mı size? Kalp mi var nedir?
Yok efendim, aslında Amerika'da yaşıyorum.
Aa, <laughs> çok güzel. Evet. Tabii hasret başka bir şey değil mi? Özlüyorsunuzdur.
Özlem hallediyor insan. Bir şekilde ayak uyduruyor efendim.
Doğru. Aslında en acı olan şey insanın kendi kendini teselli edebilmesi.
William Shakespeare.
Aa, bizim biliyor. O söylüyor. Hep, hep böyle söylüyor.
Evet, evet. Mahsuru yoksa isminizi öğrenebilir miyim hanımefendi? Sohbet ederken hitap etme ihtiyacı duyuyorum da.
Ne, ben Songül efendim.
Ben de Profesör Doktor Haluk Abay.
Ah, doktorsunuz, doktorsunuz demek. Ne güzel.
Buyurun efendim.
Ha, bakayım. Çok teşekkürler. Siz de bunu buyurun. Ah, ah. Ben de kızımı evlendiriyorum.
Tebrik ederim efendim.
Çok teşekkürler. Sizinkilere de mutluluklar dilerim. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Çok memnun oldum Songül Hanım.
Ben. Hoşça kalın.
Hoşça kalın Songül Hanım.
Çok para verdim ama iyi ki aldım. <laughs> Ay güzel kızıma az bile. Ay süper.
Mahsuru yoksa isminizi öğrenebilir miyim hanımefendi? Sohbet ederken hitap etme ihtiyacı duyuyorum da.
Ay, ne kibar adamdı. Demek böyle adamlar kaldı ama zamanında bize denk gelmemiş işte.
Anne? Aa, ne zaman geldi?
Ay. <laughs> Ta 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 tam.
Aa, ay anne, ay çok güzel bir şey bu Lale. Ay çok güzel gerçekten. Çok zevkli kadınsın anne ya.
Ay sağ ol, sağ ol.
Hı.
Anneanne ben de bakabilir miyim?
Bak kuzum ama ellemeden, tamam mı?
Çok güzel.
Değil mi anneciğim, çok güzel. Lale de çok beğenecek anne vallahi bunu.
Ay inşallah sever.
Ben de bakayım.
Ta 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 tam. Nasıl?
Aa, oo, çok zarif ya. Nereden baksan 6-7 bini vardır bunun.
Kızım sen beni deli ediyorsun. Nereden biliyorsun sen bunun fiyatını? Ayol sen bütün vitrinleri ezberliyor musun? İnanmıyorum ya.
Ay anne çok güzel.
Evet 6.000'de aslında pazarlık yapsam onu 5.000'e kadar çekerdim ama.
Aa, anne. Ay inanmıyorum vallahi, sen pazarlık yapmadan mı aldın bunu?
Yapamadım. Ayol nasıl yapayım onların kuyumcusu.
Ha.
Laf ederlerdi.
Ay yok artık anne, daha neler.
Kadını tanıyorsunuz işte, dedikodu yaptı ya işte şu kadarcık çeyiziniz var zaten diye. Yapamadım yoksa yapacağımı bilirdim yani. Görsünler şimdi hepsini aldım şimdi görsünler çeyizi.
Ay anne inanamıyorum, bunlar ne ya?
Senin kocanla soygun yaptık. Aldım işte. Ben laf söyletir miyim be kendime? Kullansın ya da kullanmasın tamam mı? Ne gerekirse aldım. Ay çocuklar kredi yedim. Bu ayın kredisi gitti, gelecek ayın kredisi gitti. Ondan sonraki aya belki sarktı. Yani kemerimizi sıkacağız.
Olsun anneciğim, olsun. Canımız sağ olsun. Hepsini toplar öderiz biz inşallah.
Ay dur bakayım anne. Neler almış bir bakayım.
Bakın bakın.
Ay.
Ay.
Ay anne bunlar ne? Aa. Ay anne çifter çifter mi aldın ya? Çatır çatır çatlayacaklar vallahi ha.
Ben kızıma ezdirmem kimselere, tamam mı? Fazla olsun.
Ay vallahi çok güzeller.
Şunlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.